Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi dört biter ve iki bin yirmi beşe doğru dolu dizgin yola devam ederken milli ve yerli savunma sanayimizden gerçek anlamıyla başarı öyküleri yağmaya devam ediyor. Özellikle son yirmi dört saat içinde iki gelişme var ki bunları ayrı ayrı değerlendirmekte yarar gördüm. İkisi de esasında Türkiye ile geleneksel olarak, yani ta Soğuk Savaş yıllarından sonrasından bugüne kadar hep iyi geçinmiş, hep iyi bir ilişki kurmuş iki devletle, İber Yarımadası'yla. İber Yarımadası neresi? İşte tam Anadolu'nun, doğudaki Anadolu'nun tam batıdaki Atlantik kıyısındaki ucu İspanya ve Portekiz. İspanya'yı anlatacağım ama bir denizcilik ülkesi olarak, ki biliyorsunuz yani Portekizliler o meşhur e, kıtaları bulan, işte İspanya ile beraber e, Latin Amerika'yı, Amerika'yı bu yaratan adeta yeniden insanlar. Bir denizcilik ülkesine kısa adıyla S T M, Türk Savunma Sanayi adına büyük bir ihracat rekoruna imza attı. Portekiz Deniz Kuvvetleri'nin açmış olduğu lojistik destek gemisi ihalesini S T M kazandı. Yani S T M ana yük-, yükleniciğinde iki gemi tasarlanacak. Türkiye'de özel bir tersanede inşa edilecek. Türkiye ilk kez Avrupa Birliği ve NATO üyesi bir ülkeye, üstelik de denizciliğiyle ünlü bir ülkeye askeri gemi yapma hakkını elde etti. İhaleyi aldı. S T M Genel Müdürü şöyle demiş: bu kilometre taşı aynı zamanda Türkiye'nin bir Avrupa Birliği ve NATO üyesi ülkeye gerçekleştirdiği ilk askeri gemi ihracı olması özelliğini taşımaktadır. Ülkemize büyük bir gurur yaşattığımız ve Türk askeri gemi mühendisliğini dünyaya gösterdiğimiz için mutluyuz. Tarihte denizcilik alanında çığır açan bir ulus olan Portekiz'in çağın gerekliliğine uygun modern gemi isteme vizyonunu ve bu ihtiyaç için Türkiye'yi ve S T M'yi seçmeleri bizler için bir onur kaynağıdır diyor. Doğru. Yani bu hem bir dosta karşı, yani Portekiz dostumuz bir ülke. Hiçbir zaman bizim tavuğumuza kış dememiş bir millet.
Ee, Avrupa Birliği bünyesinde de İspanya ve İtalya ile beraber her zaman ama her zaman bizi desteklediler. Böyle de bir yapıları var. Akdenizliler, Yunanlılar hariç onlar bir garip bir millet. Akdenizliler esasında Avrupa'da Türkiye'yi severler ve Türkiye ile beraber olmak için çok çaba gösterirler. Yani İtalyanlar bana her zaman şunu söylemiştir. Lafı dağıtmak istemiyorum ama e, keşke Avrupa Birliği üyesi olsanız bizim ne kadar büyük bir ihracat potansiyelimiz, ne kadar büyük bir ticaret potansiyelimiz olur demişlerdir ki hala var yani, şey değil. Şimdi bu yönden baktığınız zaman Türkiye başka ülkelere e, gemi yapmıyor değil. Pakistan'a yapıyor, işte Azerbaycan'a yapacak, diğerlerine yapıyor. Yani e, Ukrayna'ya yapıyor mesela ada sınıfı korvetleri falan ama şimdi tabii standartlar yükseliyor. NATO ülkesi diyor ki ya siz baba çok güzel işler yapıyorsunuz. Tam NATO standardı, bu benim çok iyi işime yarar. Yaptığınız gemileri de görüyorum işte T C G Fırkateyni, T C G Anadolu falan. Bunlar dev eserler. T C G İstanbul falan yani bunlar dev eserler. Bizim tersanelerimiz gerçekten şu anda dünyadaki en seçkin ders, tersaneler. Çok büyük işler yapıyorlar. Ve o yüzden tabii ki çok gurur duyulacak bir durum. E, denizde ikmal ve lojistik destek gemilerinin e, inşaları modüler bir tasarım içeriyormuş. Gemiler lojistik destek sağlama, denizde akaryakıt ve kargo transferi yapmasının yanı sıra zırhlı araç taşıma kapasitesiyle müşterek güç aktarımı ve amfibi harekat maksatlı da görev alabiliyorlar. O kadar geniş bir alan bu. O kadar. Yani petrol taşıyanı da var, zırhlı aracı kıyıya çıkaranı da var. Böyle. Gemilerde yirmi adede kadar hafif taktik zırhlı araç taşıyabiliyor. Gemiler ayrıca kriz zamanlarında insani, onu hepimiz gördük zaten. İnsani yardım, arama kurtarma, hastane görevleri üstleniyor. yüz otuz yedi metre uzunluğu, on bir bin ton deplasmana, on sekiz mil artı not azami sürate sahip gemiler doksan gün boyunca kesintisiz denizde kalabiliyor. Toplamda yüz görev personeline ilave olarak yüz hariçten kişi barındırma kapasitesine sahip. Yani yüz personel var ama bir felaket bölgesine gitti. Bir, bir yeri kurtaracak. yüz kişiyi hemen alabiliyor. Hemen alabiliyor. Portekiz donanmasının operasyonel yeteneklerini geliştirin. Böyle bir gemi yoksa açık denizde operasyon yapamıyor. Mesela bizim Derya var. Dev.
Geçenlerde Çanakkale Boğazı'ndan geçtik. Dev yani şey değil. O, o oldu mu zaten sen git, deni açıl git. O sana yemekte taşır, yakıtta taşır, zırhlı araç <laughs> lazımsa onu da taşır. Böyle gemiler çok önemli donanmalarda ve Türkiye bu alanda gerçekten çok önemli bir ülke. Gemiler yakın hava savunma sistemleri, on iki nokta yedi milimetre uzaktan kumandalı silah sistemleri ve chaff decoy sistemleriyle donatılıyor. Çok sayıda ileri sensör ve sistemleri bünyesinde barındırıyor. Gemilerde ayrıca helikopter ve insansız hava araçları için platform ve İHA'lar için hangar da olacak. Yani Portekiz'e öyle böyle bir kabiliyet taşımıyoruz. Bunu da öyle her millet yapamaz. Onu da söyleyeyim ha. Yani Japon yapar, Çin yapar, Amerika yapar, Rus yapar, bir de biz yaparız. Biraz da Polonyalılar yapar. Türkiye ihracatta bu anlamda sanayi süre ürünleri ihraç ettiği ülke sayısı yüz seksen beşe çıkmış arkadaşlar. Dünyada yüz seksen beş ülkeye ihracat yapan bir milli ve yerli savunma sanayimiz var. Sizler beni tanıyorsunuz. Ben iki bin bir yılında M beş Savunma ve Strateji'nin ilk kez e, genel yayın müdürü olduğum günden bu yana aradan yirmi üç yıl, şimdi yirmi dört yıl geçmiş olacak. Bütün bu süre içinde bunları hayal ederek yaşadık biz. Çok şükür. Hoşça kalın.